Devamı geldi. Sabah olur. Sabah olmuş. Aşkım kalk. Ay. Ne? Aşkım mı? Ben niye seninle yatıyorum? Gece sen dedin ya içkili. Sen benim lafıma mı baktın? Ya. Ya ben bununla mı yattım? İnanmıyorum ya. Canım yattı. Neyse okul vakti geldi. Ya geceliğimi bile giymemiş. Giydirmemiş. Gerçi kankam giydirseydi o niye giydiriyor? Ben diyeceğim kafayı yedim ama. Bugün ne giysem? Elbise, elbise elbiseye giriyor. Ne oluyor mu? Bugün hava soğuk. Hı. Ay ben de bundan bıktım artık. Şunu da yeni almıştım. Bunu giyeyim. Oha ne yaptım lan ben? Hazır mısın? Hazırım da sana ne? Dur. Makyaj yapayım da okuldaki erkek arkadaşlarıma hazırlanayım. Adam ol. Sus lan. Bir de beni aldatmış, bir de adam ol diyor. Ya Rabbim ya Resulallah, Allah'ım sen akıl ver bana. Makyaj yapacağım. Okuldaki erkeklere şey yapmak için. Belki yeni sevgili bile edinirim değil mi? Ay dur, telefonumu unuttum. Onu... Ama yeter. Hı. Hı. Ya bir dakika bekler insan. Üf, beklemiyorum. Aç şunu. Şimdi asansörde kalırlar. Şimdi ben bunu böyle kapatırsam karakterleri oynatamam. O yüzden bunu açık bir şekilde oynatıyorum. Siz öyle hayal edin. Aa, asansörde kaldık. Tamam, sakin ol, korkma, sakin ol. Sakin ol. Ya anne, mama.
Ay. Ya bak gene kafayı yedi. Hı. Ya. Hmm. Bana mı sığındın şimdi? Korumuyorum seni. Korumazsan koruma. Aa, düşüyoruz. Ve düşüyoruz diye sanar arkadaşlar. Aa! Ay. Ya. Üf. Ay kapıyı. Ya Rabbi. Ya biraz bekle. Ya sen beni bir kere aldattın ya. Ya ben senin daha neyini bekleyeyim salak. Neyse giderler. Tak tak tak. Gel. Gel. Hocam geç kaldığımız için özür dileriz. Bu son olsun. Tamam hocam. Merhaba, sen ne kadar tatlısın. Şşş. Yer değiştirelim canım biz. Ya o. Oh. Tolga bile senden daha insan, söyleyeyim mi? Neyse. Çocuklar konuşacaksanız başka yerde konuşabilirsiniz. Hocam benim yakışıklımı yapmaz da şu cadılos kız yapar. Bak saçını başını yolarım ama yeter ha. Şşt, karışmayın. Bakın. Bir dakika lan silgi. Evet arkadaşlar. Sevgili Defne'mizin notu çok iyi A. Peki. Bir dakika. Peki sevgili adım, ha, sevgili İrem'imizin notu F. Ha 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 ha. Hocam beyni benim yerime gelemediği için. Hocam ilkokul laflarını öğrenmiş. Ha bu ara hocam kamera kayıtlarına bakar mısınız? Ben ben yani bence yüz aldım. Bence şeyle bir dakika. Bence şeyleri karıştırdı o kağıtları, değil mi? Bakalım kızım.
Ay abo. Abo ben de kağıtları karıştırdım. Hemen bakalım. Hı. Bakmış üşendim ya. Bakmış hocamızın gözü oraya. Burada kaldı. Evet. Sevgili Defne. Şu an sınıftan defol git. Niye hocam? Kağıtları değiştirmişsin salak kızım. Ya sevgilim beni kurtar. Biraz komiklik olsun diye neyse böyle bir güzel anın içine sıçtığım için özür dilerim. Peki. Şuradaki açıyı bulun bana. Şuradaki açıyı bulun. Neyse şimdi çocuklar size bir soru soracağım. Şimdi dün iki artı iki sordum değil mi? iki. Evet hocam. iki çarpı iki kaç? Hocam! Söyle kızım. Hocam iki dört dört ediyor. Aferin. Evet. Dersiniz bitti. Haydi gidelim. Çocuğum sen niye çocuğum sen niye gitmedin? Sana ne? E, hayatım, aşkım ne yapıyorsun? Ya ben senin aşkın falan değilim, tamam mı? Erkek der ama kız sonra öper. Ne? Yeter ama. Ya hiç mi vicdan yok ya? <laughs> Dur ağlama. Üf, bıktım lan senden. Nerede bu? Aa, yok. Yok. Kesin eve gitti. Ay. Ay. Dur bekle ya. Koşu yarışmasına girsen birinci olursun. Git ya. Hı.
Oh. Ya aç kızım. Açmayacağım. İkide bir beni aldatıyorsun. Aç. Gel. İnşallah annemle babam, annemle babamızın e, şeyini gene görmeyiz. Öpüşme sahnesini. Neyse. Ay yok, karşılaşmayacağız sanırım. Öf ama yeter artık, tamam mı? Benle konuşma. Konuşma benimle artık. E, şşş, ne yaklaşıyorsun ya? Kızım bak yeter artık. Yeter. Kaç gündür senin hasretini çekiyorum. Senden hoşlanıyorum, anlamıyor musun? Ya üf. E ben ya bırak. Üf. İçtim gene, ne yaptı ya Rabbi? Şuradaki kokumu açacağım. Biraz barışalım artık. İyi tamam ama sonra yine aynı şey oldu. Aa şey ne? Oha, kuru kafadan geliyor. Hmm. Ee, arkadaşlar devam gelecek. Bu kısa sürdü. Şaka. Ee, şimdi değil de birkaç dakika sonra kapatırım. Neyse. Neyse ben bir duş al. Ya da ben duş almayacağım. Ben telefonu izleyeceğim. Telefonum, telefonum nerede? Çantanın, çantanın içine baksana. Ay buradaymış, görmüyormuşum. İrem. Efendim. Senin ee, şurada oturabilir miyim? Tamam otur. Ben banyoya giriyorum. Ben bakayım. Ne? Bir dakika. <laughs> What what what?
Ay bakmadım, tamam. Ya. Emir. Ne yapıyorsun sen? Gel buraya. Allah. Gel. Kurtuluşun yok. Aa, yapma. Yapma lan. Yapma. Aa, ya lan yapma. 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 Hı. Ya ne yaptın ya? Yüzüm mosmor oldu. Pardon, kıpkırmızı. İnşallah bir daha böyle bir şey yapmayacağını anlamışsındır. Neyse şurada oturacağım ben. Ben de geliyorum. Ne? Ben bir annemlere bakacağım. Tamam, ben de geliyorum. What? Ya. Anne? Baba? Oh my god. Why? Ay. Ya yeter artık. Her gün mü olur ya? Ya her gün mü ya? Ya bir gün aranız yok mu sizin? Yok vallahi ya. Biz de yapak mı? Hayır. Hayır. İşte üstümü giyiniyorum ben. Çocuklarla konuşacağım. Lan yuh. Neyse bak bu çok iyi. Çok iyi. Anne ay bab.
Pardon. Ya ne arıyorsun burada baba? Ya vallahi ya. Ay tamam, bence bu gayet iyi. Biraz hiç görmedim ben, tamam mı? Çocuklar da öpüşelim, biz de öpüşelim. Neyse. Neyse. Devamı gelecek arkadaşlar.